gəllər. No, yətdi oynayırıq. Avto şoyna. Fəra görə hələ yetməyə yığdırmışam, görürsən kimi. Və qabaq bax, pərəjoqsu var. Vaxtınız gəlsə. Ləyə qət nə bilməm. Başqa bahası ilə necə ilə gedə, motor da almışam. Dostlar mantar da almışam. görək Dostlar 102 eşdi. Dostlar 200 eş atacaq. Dostlar Dostlar dostlarım var. İşdən sürəcəm. Dostlar Ben yetiğin or rolu. Hiçten süremiyorum dostlar. Çakram Dostlar gördüğünüz gibi 108 tane dostlar. Yalandan 140 ile gidiyorum. Mırç dostlar. <laughs> dostlar şimdi sizinle bir 180 ama böyle sürüp bilirim Burada kamazlar var. Vay be! <laughs> dostlar bak maşın çaktı, vay be! Dostlar, hiç ne olmaz maşın. He, hiç ne olmadı i̇şte. Ama bir dahakinde çakandı. Nasıl olayı bittim? Dostlar, onu da dostlar, şey dostlar, Dostlar, gördüğünüz gibi üstünde Görüşlerle hemen deledim. Diyelim ki siz yükleyin ama bu hileydi. Şeydi ama onu bilirsiniz yükleyirsiniz. 50 milyonum var bilirsiniz yükleyirsiniz. Hiler sonunda her pul yığıp alırsınız. Bilirsiniz ne yükleyirsiniz. Happy mod yükleyirsiniz. Happy mod. Happy mod yükleyip içine girip bunu yükleyirsiniz. Bütün şeyler işlemek olur. Ben de onu düşerdim. 50 milyon geldi. 我死了。